Ulu Önder Atatürk'ün en değerli emaneti Zübeyde Hanım'ın kabrinin bulunduğu İzmir'in incisi Karşıyaka, 10 Kasım'da annesinden oğluna çiçekler götürecek. Karşıyaka Belediyesi tarafından Zübeyde Hanım anıt mezarına ekilen kasımpatı çiçekleri yaklaşık 1000 Karşıyakalı'nın katılacağı törenle Anıtkabir'e sunulacak. Başkan Akpınar, ilk defa bir anne ölüm yıl dönümünde oğluna kendi mezarındaki çiçekleri gönderecek dedi.
Senin anacığın kabrinden sana çiçekler gönderdi diyeceğiz.
Böyle dedi Karşıyaka'nın genç reisi Hüseyin Mutlu Akpınar ve dünyada eşi benzeri olmayan bir hediye biçiminin ateşini yaktı.
O anne Zübeyde Hanım, oğul Mustafa Kemal Atatürk.
Geçtiğimiz Eylül ayında mezara ekilen kasımpatı çiçekleri toplanarak Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar ve yaklaşık 1000 Karşıyakalı tarafından Anıtkabir'e götürülecek. Buket buket çiçeklerin mozoleye sunulacağı tören 10 Kasım Perşembe günü saat 12'de gerçekleşecek. Karşıyaka Belediyesi tören için 9 Kasım gecesi Karşıyaka'dan Ankara'ya 20 otobüs kaldıracak. Başkan Akpınar'la birlikte sivil toplum kuruluşlarıyla derneklerin temsilci ve üyeleri, Karşıyaka Belediyesi Gençlik Eğitim Merkezi öğrencileri, belediye meclis üyeleri, bürokratlar, muhtarlar ve vatandaşlardan oluşan yaklaşık 1000 Karşıyakalı otobüslerle Anıtkabir'e gidecek. Törenin ardından aynı gün geri dönülecek. Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, dünyada hiçbir ülke geleceğini bir anneyle oğlu sayesinde çizmedi. Dünyada hiçbir kent bir anneyle oğluyla bu kadar özdeş hale gelmedi. Kimliğini onlarla tanımlamadı. O anne Zübeyde Hanım, oğul Mustafa Kemal Atatürk'tür. O ülke Türkiye, o kent İzmir'dir, Karşıyaka'dır. Zübeyde annemizin aziz toprağına ektiğimiz çiçekler Karşıyaka'nın değerlerinin bir simgesi olarak büyüyor ve biz onları Karşıyaka duruşu ve kararlılığıyla Mustafa Kemal Atatürk'ümüze armağan edeceğiz. Atamıza en kıymetlisinden, annesinden demet demet çiçekler götüreceğiz. Bu girişimin ne kadar anlamlı olduğunu tarih kitapları mutlaka yazacak. Çünkü başlattığımız bu güzelliğin dünyada bir örneği daha yok dedi.